Selamun aleyküm.
Çile, bile bile gelme diye, söyledim elle diye, gittim doymadım mı diye, çile böyle benim çile, çile böyle böyle.
Gitmez, gitmez. Oyna.
Bu el gitti şunu.
Ha bravo şimdi benim geldiğim nasıl belli oldu. Aha.
Hadi lan.
Ver.
Gol mü gol?
Çok şey düşünüyorum aslında. Daha güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Mesela daha iyi platformlara, daha iyi paylaşımlarla, mesela daha iyi hani çok güzel etkinlikler yapacaklar. Ben öyle haber aldım. İnşallah bu yolda başarılı olurlar. Bu yolda ilerlerler.
Korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Virüs kaptım korona, yaşar mıyım soruna. Uzaklarda yarim var, ben ölürsem korona. Virüs yayacak mısın, yaysan doyacak mısın? Bu kadar söz üstüne bize kıyacak mısın? Koronanın oyunu göreceğiz boyunu. Ben demiştim size Amerika oyunu da Amerika oyunu.
Benimle o kadar dalga geçtiniz ama artık Türkiye'deyim. Peki şimdi ne yapacaksınız? O ne lan öyle?
Anne su.
Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni Babanı.
Uy aha. Uy aha.
Hadi kapını kapatıyorum. Hadi kapadım.
Benim kapımdan sana ne? Benim kapımsa benim. Bak elleme kapımı.
Tamam. Ben kapıyorum.
Elleme kapımı.
Bir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, ben tokanmadım.
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım.
5 kere 5.
51.
Aferin. 3 kere 3.
4.
Aferin lan.
Beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa bugün gökyüzünün bu kadar geniş, bu kadar mavi olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum. Dayadım sırtımı duvara. O anda ne düşmek dalgalara, o anda ne hürriyet, ne karım, toprak, güneş ve ben bahtiyarım.
Bu gördüğünüz mikropların üremesi için çok elverişli bir ortam olan nargile marpucunun içidir. Nargile, tüberküloz, uçuk, hepatit gibi pek çok hastalığın bulaşmasına neden olur. Üstelik ağızlığın değişmesi bu riskleri ortadan kaldırmaz.
Saçın bozulursa kuaföre, moralin bozulursa bana gel, ben düzeltirim.